Bu parçada geçen altı çizili sözcüklerden hangisi türü bakımından ötekilerden farklıdır? Arkadaşlar bir sözcüğün türü ya da görevi aynı şeydir. Bir sözcüğün türü ya da görevi sorulduğunda akla şu kavramlar gelmelidir. İsim, sıfat, zamir, zarf, edat, bağlaç, ünlem, fiil ya da fiilimsi. Bu kavramlara biz sözcük türleri diyoruz. Sözcüğün türü ya da görevi sorulduğunda bu kavramların göz önünde bulundurulması gerekir. Şimdi parçadaki cümlelere bakalım. Anadolu'daki birçok tarihi yapı bu toprakların nedenli kıymetli olduğunu gözler önüne sermektedir. Buradaki topraklar sözcüğü bir isimdir. Bunu şöyle açıklayabiliriz. İsimlere sorulacak nasıl, hangi, kaç, ne kadar gibi sorular sıfatları buldurur. Sıfatın adı da ön addır. Bir sözcük sıfatsa onun önünde mutlaka bir ad vardır arkadaşlar. Hangi topraklar? Bu topraklar. Gördüğünüz gibi isme hangi sorusunu sorduk. Bu cevabını aldık. Bu sözcüğü burada sıfat. Dolayısıyla topraklar doğal olarak isim oldu. Çünkü bir sözcüğün sıfat olabilmesi için önünde mutlaka bir ismin olması gerekir. Anadolu'daki birçok tarihi yapı. Yapı burada bir isim. İsimlere sorulan hangi sorusu bize sıfatı verir. Hangi yapı? Anadolu'daki yapı. Burası bir sıfat. Burası sıfat olduğu için yapı sözcüğü doğal olarak isim oldu. Peki Anadolu özel ad değil mi? Neden sıfat oldu? Arkadaşlar bu bir özel ad. Ancak sonra sıfat yapan ki dediğimiz bir ek aldı ve sıfata dönüştü. Yani sıfat görevinde kullanılmış oldu. Kadim medeniyetlere ev sahipliği yapan bu toprakların emanetçisi olduğumuzu unutmamalı ve bu topraklara hak ettiği değeri vermeliyiz. Şimdi buradaki medeniyetlere sözcüğü de bir isim. Bu isme nasıl sorusunu sorduğumuzda sıfatı buluruz. Nasıl medeniyetler? Kadim medeniyetler, burası bir sıfat. Bu sözcük bir sıfat olduğuna göre medeniyet sözcüğünün mutlaka isim olması gerekir. Dolayısıyla 3 numaralı sözcüğe de isim dedik. Toprakların emanetçisi ifadesi bir belirtili isim tamlamasıdır. Arkadaşlar isimlere sorulacak neyin ya da kimin sorularından biri bizlere belirtili isim tamlamasını verir. Belirtili isim tamlamasını verir. Neyin emanetçisi? Toprakların. Burası bir belirtili isim tamlaması. İsim tamlamaları isimlerden oluşur. Dolayısıyla buradaki emanetçi sözcüğü de isim oldu.
Hak ettiği değeri. Buradaki değer sözcüğü de isim. Çünkü bu ismin önünde bir tane sıfat var. Hangi değer veya nasıl değer? Hak ettiği değer. Burası bir sıfat. Bu söz grubu sıfat olduğu için değer sözcüğü burada isimdir. Buna da isim dedik. Şimdi baktığımızda sadece birinci sözcüğün sıfat, diğerlerinin isim olduğunu gördük. Dolayısıyla bizim cevabımız da A seçeneği oldu arkadaşlar.